Dünyada ilk kez küpe formunda bir işitme cihazı geliştirildi. Yani şu kulakta gördüğünüz bir küpe değil, işitme cihazı. Amaç cihaz kullanma konusunda estetik çekinceleri olanların kaygılarını ortadan kaldırmak.
Başta kimse inanamadı. O küçücük küpenin içine teknoloji girdi, işitme cihazı ortaya çıktı.
Yüzüğü, küpesi, kolyesi bir mücevher gibi parlasa da aslında onlar hanımefendiyi hayata bağlayan bir işitme cihazı.
Yerli ve milli bir teknoloji.
Zorluk yok, estetik kaygı yok. O küpe TÜBİTAK destekli modelle birleştirildi.
Bir küpenin içerisine yerleştirilerek estetik kaygıyı ortadan kaldırıyor. En büyük özelliği ise sesi 3 boyutlu iletmesi.
Sesin mesafesini algılıyor, takan kişiye ona uygun iletim yapıyor. Üstelik estetik kaygı yaratmıyor.
Bu cihaz sesin mesafesi hakkında bilgi sahibidir. Kullanan kişi sesin ne kadar mesafeden konuşulduğunu hissedebiliyor.
İşitme cihazında estetik kaygısına son verecek bir adım atıldı. Küpe şeklinde yerli ve milli işitme cihazı üretildi.
Ve dünyada rakipsiz, estetik olarak rakipsiz, hem teknolojik olarak rakipsiz bir ürün. Söze estetik kattık diyoruz, kelimeye estetik kattık diyoruz, mükemmel bir ses sunduk diyoruz.
Küpe şeklinde bir işitme cihazı üretildi.
İşitme cihazı kulağa küpe oldu.
İşitme kaybı olup da işitme cihazı kullanmayanların sayısı çok yüksek. Nedenlerden bir tanesi de estetiktir.
Cihaz TÜBİTAK desteğiyle geliştirildiği için doğal sese en yakın sesi veriyor.
Estetik kaygısına son verecek bir adım atıldı. Küpe şeklinde yerli ve milli işitme cihazı üretildi.
Küpe biliyorsunuz dünyada bütün bayanların sevdiği bir aksesuardır. Ve içine biz TÜBİTAK tarafından desteklenen yerli ve milli işitme cihazını içine entegre ettik. Ve iki tane yenilik oluştu. Bu alanda dünyada ilk bir ürün, hem estetik hem doğal ses sunan bir teknoloji.
Son teknoloji ses sistemi kullanıldı. Estetik kaygıların giderilmesi için küpe şeklinde tasarlandı. Yeni nesil işitme cihazı yerli bir firma tarafından üretildi.
Küpeler kadın ve erkek için ayrı tasarlandı. Cihazı kullananlardan biri Özlem Avcıoğlu. 15 yıl önce işitme sorunu yaşamaya başlamış ama hiç işitme cihazı kullanmamış.
Çünkü cihaz çok büyük oluyor ve görünmesini istemiyorsunuz. Yani siz kendinizi iyi hissetmiyorsunuz.
Bununla?
Bir kere duymamı sağlıyor. Ya da ayarlanınca ses tonlarını da ayarlayabiliyorum. Çok, az vesaire gibi. Bazı yerlerde çok ses varsa kısabiliyorum. Bir de mücevher gibi, yani zaten bir mücevher nasıl takıyoruz? Aynen onun gibi benim mücevherlerimin, takımlarımın bir parçası gibi.